Merhabalar, ben Sezgin. Bugünkü konumuz pazaryeri entegrasyon nedir? Öncelikle pazaryeri siteleri neydi? İşte pazaryeri marketplace şeklinde geçen Türkiye'deki bilinen pazaryeri siteleri gittigidiyor. N on bir, hepsiburada, trendyol, E P T T, Amazon gibi bildiğimiz başı çeken siteler pazaryeri siteleridir. Şimdi pazaryeri sitelerinde nedir? Satıcılar satış yapar. İşte pazaryeri siteleri bunlardan da komisyon alır. Bu şekilde kanal bazlı çok kanallı yerlerde satıcılar satışlarını gerçekleştirebilmektedir. Şimdi burada pazaryeri entegrasyonu nedir? Pazaryeri entegrasyonu kısaca şu şekildedir. Detay vererek anlatmaya çalışayım. Diyelim ki işte bir satıcısınız ve gittigidiyor nokta com'da, n on bir nokta com'da ve hepsiburada nokta com'da üç tane yerde e, ürün satıyorsunuz, satış yapıyorsunuz. Normalde ne yapıyorsunuz? Gittigidiyor'a, N on bir ve hepsiburada'ya ayrı ayrı ürün yüklemek durumundasınız. Diyelim ki beş yüz tane ürününüz var. Bu beş yüz tane ürünü tek tek hepsine yüklemek durumundasınız. E tabi, diyelim ki yüklediniz. Entegrasyon hiçbir ihtiyacınız olmadığını düşündünüz. Bu ürünleri yüklediniz diyelim. E şimdi ne olacak? Yarın bir gün bunların işte stokları güncellenecek, fiyatları güncellenecek. E, böyle bir durum söz konusu. İşte sipariş hangisinden geldi? Fatura kesilecek. İşte hepsiburada'dan gelmiş. Hepsiburada panelini açayım. Oradaki bilgileri gireyim. N on birden gelmiş. Oradaki bilgileri gireyim. Yok işte buradaki siparişleri Excel'de toplayayım. Olmadı Excel sayfalarına böleyim. Vesaire vesaire. Bu şekilde sürekli dallanıp budaklanan bir e, işlemler silsilesi meydana çıkıyor. İşte entegrasyonla şunu yapabilmektesiniz. Entegrasyon paneline tanımladığınız entegrasyon şifreleriyle. Bu arada bu bahsettiğim entegrasyon şifrelerini, yani A P I şifrelerini pazar yerleri zaten herkese ücretsiz olarak vermektedir. Buradaki şifreleri alıp entegrasyon panelinize tanımladığınız zaman tek panelden bu mağazalarınızı yönetebilmektesiniz. Nasıl yönetiyorsunuz? Neleri yönetiyorsunuz? Mesela öncelikle ürün yönetimi. Ürünlerinizi tek yerden yükleyebiliyorsunuz. Normalde beş yüz tane ona, beş yüz tane, beş yüz tane ona, bin beş yüz defa ürün yükleme zahmetinde bulunuyorsunuz. Fakat entegrasyon panelinde öyle bir durum söz konusu değil. beş yüz tane ürünü mesela tamentegre nokta com paneline yüklediğiniz zaman zaten diğer siteleri tam entegre üzerinden aktarabilmektesiniz. Diyelim ki stok takibi yapacaksınız. Yine tam entegre üzerinden entegrasyonla bunları yapabilmektesiniz. İşte şunu isteyebilirsiniz. Gittigidiyor N on bir ve hepsiburada nokta com'da satış yapıyorsunuz. Fakat hepsiburada nokta com'dan o ay satış yapmak istemiyorsunuz. Anında hepsiburada nokta com'daki o ürünlerinizi satıştan kaldırabiliyorsunuz. Önümüzdeki ay tekrar satışa çıkarabiliyorsunuz. Şimdi normalde bunu hepsiburada panelinde yapmak bayağı zahmetli bir işlem. Ama bunu entegrasyonla bir iki tıklamayla bu işlemleri yapabilmektesiniz. İşte nedir? Faturalarınızı, kargolarınızı tek sayfada bir sayfa düşünün. O sayfada işte satır satır siparişler, o siparişlerin karşısında işte gitti gidiyordaki X mağazamdan gelmiş, gitti gidiyordaki Y mağazamdan gelmiş, N on birdeki bilmem ne mağazamdan, işte hepsiburada nokta com'daki bilmem ne mağazamdan gelmiş şeklinde başka hiçbir yere gitmeden, başka hiçbir sayfalarda, sayfalar arasında, sekmeler arasında dolaşmadan entegrasyon panelinde bütün siparişlerinizi görebilmektesiniz.
Onun haricinde nedir? İşte fiyat güncellemelerini yapabilmektesiniz. Bütün ürünlerinize zam ekleyebilirsiniz, indirim ekleyebilirsiniz. Mesela diyelim ki kampanya dönemine girdiniz. İşte bütün ürünlerinize yüzde on indirim yapacaksınız. Bunu entegrasyonla yapabilmektesiniz. Ya da atıyorum işte kargo firmasıyla çalışıyorsunuz. Fakat kargo firması fiyatları yükseltmiş. İşte sizin de fiyatları yükseltmeniz gerekiyor. Atıyorum beş T L zam geldi. Bütün ürünlerinize beş T L fiyat ekleyebilirsiniz, zam ekleyebilirsiniz. Böyle de bir durum söz konusu. Ya da kargo firmasını değiştirdiniz diyelim. Başka bir kargo firmasıyla çalışacaksınız. Normalde ne yapmanız lazım? Gidip tekrar tek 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 bütün ürünleri değiştirmeniz gerekmektedir. İşte entegrasyonla bu bilgileri de kargo bilgilerini de hızlı bir şekilde toplu halde değiştirebilmektesiniz. Yani bunlar bile, yani şu saydığım bir iki özellikle bile entegrasyon çok ama çok avantajlı, çok faydalı bir işlem. Hala entegrasyonun hani ne olduğunu, nasıl kullanıldığını, entegrasyon avantajlarını bilmeyen birçok satıcı var. Hani bunu görüyoruz. Bizler de öğreniyoruz. Hatta Facebook grubumuz var. E, sayfanın, videonun altında tekrar paylaşıyor olacağım. Şu anda dört binin üzerinde kayıt üyemiz mevcuttur Facebook grubumuzda. Ve hala gördüğümüz olay şu, e, entegrasyonun ne olduğundan, yani entegrasyonun varlığından ya da entegrasyonun avantajlarından e, habersiz olan birçok kullanıcı var. O yüzden biz de böyle bu şekilde video çekerek, paylaşımlar yaparak ulaşabildiğimiz yere kadar ulaşmaya çalışıyoruz. Üstelik entegrasyonu tamentegre nokta com ile çok uygun maliyetlerle yönetebilmektesiniz. Yani fiyatlar sayfamızda inceleyebilirsiniz. Hatta iki yüz elli adet ürün yüklemeye kadar e, ücretsiz entegrasyon hizmetimiz vardır. Herhangi bir süresi yoktur. İstenildiği kadar kullanılabilmektedir. Hatta ürün yüklemesi yapmayacaklar için hiçbir şekilde ücret almıyoruz. Girişimci paketimizi incelediğiniz zaman fiyatlar sayfamızda e, bunun ne kadar aslında mantıklı ve ne kadar maliyetsiz bir çözüm olduğunu sizler de görüp e, anlayacaksınızdır. Mesela şöyle bir durum var. Rakiplerinize rekabet edeceksiniz diyelim. İşte otomatik olarak rekabet edebiliyorsunuz pazar yeri entegrasyonlarıyla. Diyelim ki bir ürünü siz işte elli T L'ye mal ediyorsunuz. İşte diyorsunuz ki ben bu ürünü yetmiş T L'ye satarım. Programa bunu işte öğretiyorsunuz, anlatıyorsunuz. altmış T L'ye kadar in diyorsunuz, doksan T L'ye kadar çık diyorsunuz. Basamak tutarı belirliyorsunuz. Atıyorum on kuruş basamak tutarı belirliyorsunuz. İşte entegrasyon burada otomatik olarak sizin rakiplerinize rekabet etmenizi sağlıyor. Bu açıdan bile sizin üzerinden büyük bir yük almış oluyor. Normalde ne yapıyordunuz? İşte açıyordunuz ekranları, açıyordunuz rakiplerinizin ürünlerini. Orada işte fiyata göre sırala, özelliğe göre sırala. İşte ben bu ürünü bu fiyata almışım, bu ürünü bu ürüne satıyor. İşte komisyonu hesapla. Hani düşünsenize bunu her bir ürün için tek tek yaptığınızı düşünün. Büyük bir uğraş, hani büyük bir çile. İşte entegrasyonla bu ürünleri ayarlarınızı yaptıktan sonra entegrasyon bu işlemleri otomatik olarak kendisi yapmaktadır. Raporlarını da sunmaktadır. Güncel olarak sizin yaptığınız işlemlere ait güncel raporları sunarak size net ve hızlı bir şekilde çözümler, sonuçlar sunabilmektedir. Diyelim ki bir tedarikçiniz var. Tedarikçinizdeki işte X marka ürünü artık satmak istemiyorsunuz ya da işte bilmiyorum X marka bir ürünü ya da X kategorideki bir ürünü yasaklı ürün kapsamına girmiş. Bunları kaldırmanız gerekiyor. İşte entegrasyonla kategori bazlı bu ürünlerin sonlandırılması ya da silmesi işlemlerini de yapabilmektesiniz. Bu şekilde işte orada filtreleme yapmak yerine, uğraşmak yerine entegrasyon panelinden bir iki tıklamayla bunları da gerçekleştirebilmektesiniz. Böyle de bir durum söz konusu. Öteki türlü ne yapmanız gerekiyordu? İşte mağazanın atıyorum N on bir ya da hepsiburada'dan ya da gittigidiyor mağazasına girip orada işte filtreleme yapmanız lazım. Ürünleri aramanız lazım. Kategorileri aramanız lazım. Yani aslında her site için ayrı ayrı işlem yapmanız gerekmektedir. İşte entegrasyonla da bu işlemleri de yine çok hızlı ve çok kolay bir şekilde yönetebilmektesiniz. Mesela fatura yazdıracaksınız. İsterseniz kağıt fatura, isterseniz de e-arşiv, e-fatura şeklinde faturalarınızı da yazdırabilirsiniz. Toplu halde fatura yazdırabilirsiniz. Toplu halde kargo yazdırabilirsiniz. Kargoların üzerindeki şablonları değiştirebilirsiniz. Kargo şablonunun üzerinde, kargo baskısının üzerinde işte firma bilgilerinizi ekleyebilirsiniz. İşte nedir? Firmanızın logosu ya da sloganı ya da telefonu görünsün ya da görünmesin. İşte sağda görünsün, solda görünsün şeklinde ayarlamalar yapabilmektesiniz. İşte e-arşiv ve faturalarınızı yine hızlı bir şekilde entegrasyon panelinden kesebilmektesiniz. Geçmişe dönük ödemelerinizi, faturalarınızı ve geleceğe dönük e, beklenen ödemelerinizi hepsini birlikte görebilmektesiniz. İsterseniz kağıt fatura basabilirsiniz. Normalde elle yazdığınız kağıt faturaları entegrasyonla yazıcınızdan otomatik olarak çıktı alabilmektesiniz. İsterseniz hatta hiç kağıt masrafına girmeden normal işte normalde kargo üzerine bastığınız, yani kargo için ayrıca e, baskı yapmış olduğunuz bilgileri faturanın üzerinde bastırarak kargo kağıt masrafından yine bu şekilde kurtulabilirsiniz. Hangi siparişin hangi sitede, hangi mağazada, hangi durumda olduğunu, hangi ödeme aşamasında olduğunu, hangisinin iptal, hangisinin iade olduğunu, aylık, haftalık, günlük, yıllık bazda ne kadar ödeme geldiğini hepsini entegrasyon ile tek sayfadan bunların hepsini yönetebilmektesiniz. Yani normalde ayrı ayrı baktığınız zaman görebileceğiniz bilgileri entegrasyonla bunların hepsini tek panelden görebilirsiniz. Bu sayede size müthiş bir zaman kazandırmaktadır ve kazandığınız bu zamanı da artık kendinize, ailenize, çevrenize ya da başka satışlarınıza, müşterilerinize ayırarak daha fazla satış elde edebilirsiniz. Daha fazla sürece dahil olabilirsiniz. En azından bu süreçlerde daha fazla zaman kaybetmeden daha fazla satışlarınıza ilgilenerek daha fazla para kazanma yoluna gidebilirsiniz. Tamentegre nokta com ile tüm e-ticaret operasyonlarınızı tek noktadan çok hızlı ve çok kolay bir şekilde ve çok uygun maliyetlerle yönetebilirsiniz. Tamentegre nokta com YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize e-ticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.